Ormanda Doğum Günü Sürprizi. Biraz uykulu. Yazan ve seslendiren Ceyda Akel. Ormanda bugün çok özel bir gündü. Yarasa Vudvik'in doğum günü. Minik sincap Kıtır, yavru ayı Lokum ve susamuru Köpük erkenden buluşmuşlardı.
Hazır mısınız?
Dedi sincap sepetindeki fındıkları göstererek. Hazırız, dedi yavru ayı Lokum.
Yaşasın! Yarasa Vudvik'e sürpriz doğum günü pastası yapacağız,
dedi susamuru Köpük kuyruğunu çırparak. Lokum koca kavanoz balı havaya kaldırdı. Ben bal getirdim, dedi.
Ben de fındık getirdim,
dedi minik sincap Kıtır.
Ben de tertemiz dere suyu getirdim,
dedi susamuru Köpük. Üçü heyecanla işe koyuldular. Malzemeleri bir kaba dizdiler. Fındıklar, bal, biraz su, biraz un derken işler biraz karıştı. Sincap dayanamayıp fındıkların çoğunu yedi. Aa, sincap, fındıklar, dedi yavru ayı Lokum.
<laughs> Acıktım da,
dedi minik sincap yanakları fındıklarla doluyken. Lokum balın yarısını pasta tarifine boca etti. Köpükse suyu
azıcık ekleyeyim
derken tamamını doldurdu. Hamur kabardı, kabardı ve pof diye taştı. Üçü de baştan aşağı pasta hamuruna bulandı. Tam pes etmek üzereyken dikenleriyle böğürtlenler taşıyan Pıt Pıt uzaktan göründü.
Pıt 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 pıt
diye geldi.
Ha, pardon, bütün gece yürüdüm de erkenden uyanamadım ama bakın size böğürtlen getirdim.
Kirpi Pıt Pıt'ın gelişiyle Yarasa Vudvik'in sürpriz doğum günü hazırlıklarına tekrar başladılar.
Şu pastaya güzelce bir şekil vereyim,
dedi susamuru Köpük. Minik sincap Kıtır fındıkları, kirpi Pıt Pıt böğürtlenleri dizdi. Yavru ayı Lokumsa arta kalan balı afiyetle yedi. Sonunda çok güzel bir pasta yaptılar. Ve süsleme zamanı. Ağaçlar rengarenk süslerle doldu. Dallara kurdeleler bağlandı.
Yere minik çiçekler serildi. Pasta tam ortada parlıyordu.
Evet, hazırız,
dedi kirpi pıt pıt. Görünce çok sevinecek, dedi yavru ayı Lokum.
Ama ne güzel şekil verdim değil mi?
Dedi susamuru köpük.
Pastadan minik bir fındık daha alabilir miyim? Yanağıma sakladığımı yedim de,
dedi minik sincap kıtır. Hepsi kahkahalarla güldüler. Akşamüstü Bilge Baykuş Çiçek Hanım süzülerek geldi. Dedi kanatlarını düzeltip. Bravo çocuklar. Pasta tamam. Süsler mükemmel. Misafirler hepsi burada. Harikasınız çocuklar. Yarasa Vudvik bu sürprizi görünce çok sevinecek. Herkes gururla gülümsedi. Kirpi söze girdi.
Bilge Baykuş Çiçek Hanım, sadece bir eksiğimiz var da.
Nedir o pıt pıt?
Yarasa Vudvik.
<laughs> Çocuklar diye güldü Bilge Baykuş Çiçek. Yarasa Vudvik henüz uyuyor olmalı.
Aa!
Dediler hep bir ağızdan. Yarasa Vudvik uyuyordu. Hep birlikte Woodwick'in uyanmasını beklemeye başladılar. Yavaş yavaş akşam olmaya başladı. Ay gökyüzüne yükseldi. Ama hayvanlar teker teker esnemeye başladılar. Pastanın çevresinde üstlerinde süslerle birlikte mışıl mışıl uyudular. Bilge Baykuş Çiçek Hanım şefkatle onları izledi. Bu sırada ay tam tepeye geldi. Yarasa Vudvik uyandı.
Havlama sesleri mi duyuyorum?
Burnunu havaya kaldırdı.
Ve bir pasta kokusu. Aa, bu bir pasta. Aa, hem de böğürtlenli. Bayılırım böğürtlene. Bu neyin pastası? Yoksa bir doğum günü pastası mı? Peki kimin doğum günü?
İyi ki doğdun yarasa Vudvik, dedi Bilge Baykuş Çiçek Hanım.
Aa, bugün benim doğum günüm mü? Ya, bugün benim doğum günüm. Bilge Baykuş Çiçek Hanım. Yoksa bana doğum günü sürprizi mi yaptılar?
O bağırınca herkes yerinden sıçradı. Sincap kıkırdadı. Köpük kuyruğunu salladı. Lokum ellerini çırptı. Pıt pıt dikenlerini kabarttı. Hep bir ağızdan Woodwick'e bir doğum günü şarkısı söylediler. Woodwick o kadar sevindi ki,
Çocuklar, ben galiba çok şanslı bir yavasayım,
dedi. Bir dilek tuttu ve mumunu üfledi. Bütün hayvanlar bu güzel pastadan yediler ve Woodwick'in yeni yaşını neşeyle karşıladılar. Sonra teker teker evlerine dağıldılar.
İyi ki doğdun Woodwick,
dedi minik sincap kıtır.
Mutlu yaşlar Woodwick,
dedi yavru ayı lokum.
Nice yıllara Woodwick,
dedi susamuru köpük.
Doğum günün kutlu olsun Woodwick,
dedi kirpi pıt pıt.
İyi geceler çocuklar. İyi uykular.
Woodwick o gece herkes gittikten sonra gökyüzünde neşeyle dans etti. O kadar mutlu olmuştu ki. İyi ki doğdun Woodwick. Mutlu yaşlar. Peki senin doğum günün ne zaman? Kaç yaşına girdin? Gelecek doğum gününde neler yapmak istersin? Şimdilik veda vakti. Görüşürüz.